Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Windows onda klavyeden çalıştırabileceğimiz ve mouse ile birkaç hamlede gittiğimiz ekranlara çok kısa şekilde nasıl ulaşabileceğimizi göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmenizi önemli rica ediyorum. Hemen işlemlerimize başlayacak olursak, gelin hemen isterseniz tuşlarımızın ne işe yaradığını ve nasıl bir fonksiyon gösterdiğini inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle Windows tuşu ve M tuşuna aynı anda bastığımızda ekranımızda var olan bütün ekranları, masaüstümüzde var olan bütün ekranların aşağıya indirildiğini görebiliyoruz. Aynı şekilde Windows Shift ve M tuşuna yeniden bastığımızda indirilen ekranların yeniden e, masaüstümüze geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Yine dediğim gibi bu Windows ve Tab tuşuna bastığımızda ekranımızda gördüğümüz gibi geri planda açık olan uygulamaların listelendiğini görebiliyoruz. Buradan var olan hangi uygulamaya geçmek istiyorsak o uygulamayı seçerekten devam etme şansına sahibiz. Yine aynı şekilde Windows P tuşuna aynı anda bastığımızda ekranımızda ki biz eğer ekranımızı genişletmek istiyorsak veya bir projeksiyon cihazına bağlanmak istiyorsak bu cihazın ayarlarını yapmak için gelen pencereyi görebiliyoruz. E, bu görmüş olduğumuz kısa yolların e, tamamını ezberlemek e, zorunda değiliz arkadaşlar ki ilerleyen süre içerisinde kullandığımı, kullandıkça bu uygulamaların e, oturacağını ve çok kısa süre içerisinde mouse kullanmadan işlemlerinizi çok daha hızlı yapabileceğinizi görebileceğiz arkadaşlar. Örnekler yine devam ettirecek olursak arkadaşlar, Windows X tuşuna bastığımızda yine başlat menüsünün ayrıntılarını görme şansına sahibiz. Yine aynı şekilde Windows D tuşuna bastığımızda yine ekranı kapatıp açma e, durumumuz söz konusu. Yeniden ekranımızı açacak olursak Windows A tuşuna basıp yine Q'ya bastığımızda e, Microsoft Windows on işletim sisteminde arama yapabileceğimiz ekrana görebiliyoruz arkadaşlar. Windows A'ya bastığımızda yine e, bilgisayarımızın bilgilendirmelerimizi yönetebileceğimiz e, genel e, yönetim ekranıyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Windows F'ye bastığımızda Microsoft'a gönderebileceğimiz genel geri bildirim ekranıyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. E, ayrıca burada yapılması gereken e, Windows ve R tuşuna bastığımızda gelen çalıştır ekranına yazabileceğimiz komandları e, görebiliyoruz. Bu komandlarla da e, istediğimiz ekranlara herhangi bir şekilde mouse kullanmadan gitme şansına sahibiz arkadaşlar. Örnek olarak verecek olursak mesela şunların içerisinden bir tanesini seçelim. O S K dediğimiz On Screen Keyboard, yani ekran klavyesi, sanal ekran klavyesini görme şansına sahibiz arkadaşlar.
Ayrıca M S Paint dediğimiz an yine küçük çaplı bir e, resim editörünü e, görme şansına sahibiz ki bu Windows onda ve diğer Windows işletim sistemlerinde default olarak gelen bir uygulama biliyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde N C P A nokta C P L yazdığımızda bilgisayarımızdaki var olan network ekipmanlarının ayarlarını yapabileceğimiz veya network driverlarının ayarlarını yapabileceğimiz ekranı görme şansına sahibiz. Bu listeyi yine yazımda ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Ben şu an size sadece küçük örnekler verdim arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenip aynı zamanda kanalıma abone olmanızı yeniden önemli rica ediyorum.